Arkadaşlar bu video her zaman gibi arkadaşlar. Yani daha yeni video açacağım da neyse. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl free kick çekilir, nasıl güzel free kick çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ekstraya girdik. Antrenmanlara girdik. Serbest antrenman. Serbest vuruşa girdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen topu sürükleyelim. Şurada mesela olsun. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız çevirmeden direkt vuruyor böyle. Sonra diyor ki ben niye vuramıyorum? Abi öyle vurulmaz ki. Neyse arkadaşlar. Oha. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl free kick çekilir onu göstereceğim. Arkadaşlar mesela burada Fransa'da Fransalı oyuncular geliyor siz girdiğinizde arkadaşlar. Hemen buraya iç sahaya girip arkadaşlar böyle kendi takımınızı seçiyorsunuz. Deplasmanda da diğer oyuncunun takımını seçebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi free kick'i böyle vuracağınız yerin tersine çevirip tik yapıp şöyle bir şey yapmanız lazım. Arkadaşlar ilk vurduğunuzda böyle olabilir ya da şöyle olabilir. İlk vurduğunuzda bence böyle olur arkadaşlar. Şöyle olur. İlk denediğinizde böyle bir şey olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gibi arkadaşlar ellerinizle sürükleyeceğiniz topu bir anda bırakacaksınız. Hoppa. Bazıları öyle yapıyor. Ama öyle olmayacak. Çünkü arkadaşlar çünkü daha ekranı tersine doğru çevirmediğiniz için olmaz. Hemen çok yakın yaptığım için gol olmaz mesela. Mesela şimdi gol olmaz. Çünkü çok yakın. Ya çok yakın olduğu için top havadan gidiyor ya. O yüzden ya dışarı ya da kornere şeye doğru gider. Arkadaşlar bu şekil var. Bir tane arkadaşımı gördüm. Bana kornel atmayı öğretti. Şöyle vurdu. Şöyle. Dedi ki hay şansımı dedi arkadaşlar.
Arkadaşlar topu kendi elinizle nereye gitmesini istiyorsanız sürükleyeceğiniz tik yaparak arkadaşlar. Böyle hop. Böyle arkadaşlar. Ama arkadaşlar sağdan başlayacağız. Mesela ben topu şimdi tersine doğru çekmeden vurdum. Şimdi arkadaşlar Ronaldo ile Messi'nin farkını inceleyelim. Messi ile vur bakalım. Güzel vurdu ama çıktı gibi derken. Evet arkadaşlar gol oldu. Evet arkadaşlar şimdi Ronaldo'ya geçelim bakalım. Hemen arkadaşlar şöyle iç sahaya girdik. Buradan Avrupa Milli. Hemen bakalım neredeymiş? Portekiz. Portekiz'i açtık abi. Arkadaşlar bir de Ronaldo'dan çekelim bakalım. Geç kardeşim. Orta sahalarda bir şey olsun. Tamam böyle güzel. Bu güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi güzel bir frikikimizi çekelim. Aa, bu olmadı, özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Neyse hemen çık abi, çık çık. At taca, at taca kardeşim, at taca. Heh. Hemen çıksın. Evet arkadaşlar şimdi Ronaldo'da da diyorlar ki Ronaldo'da ben sağ ayak vurayım. Arkadaşlar bak böyle vurursanız hep top hem dışarı gidiyor hem de siz hemen bırakıyorsunuz. Öyle değil, topu sürükleyeceksiniz. Hoppa. Sürüklediğinizde ilk başta böyle olacak arkadaşlar. İlk başta böyle olacak. İkinci denemenizde ya şöyle olur. Biraz burada falso olması lazım arkadaşlar. Mesela ikinci denemeniz bence böyle olur. Ben bu frikiyi çekmeye daha az zamanda öğrendim yani. Topu kaldıramazsınız belki. Olabilir. O da olabilir. Ama ellerinizi de sürükleyeceğiniz işte o zaman kaldırılır. Bak böyle. Şöyle. Niye öyle vurdum? Tik çizmedim çünkü. Tik çizmem lazım arkadaşlar. Hemen mesela bir tik çizeyim, bak nasıl gidecek. Mesela TikTok'larda falan izliyoruz ya. Böyle tik çizince şöyle oluyor, böyle oluyor. İşte onun gibi vurayım mı? Hemen vurayım arkadaşlar. Bak.
Kullanmayı bilmeyenler bence böyle vuruyordur. Hemen tikimi çizeyim. Hemen şöyle tersine doğru çekiyoruz arkadaşlar. Çektik mi? Hoppa. Abi niye olmadı? Tik bildiğin tik çizim yani. Az önce de olmamıştı bu arada. Az önce tik çizmiştim bildiğiniz gibi. Tekrar deniyorum. Olmasa da Messi'ye tekrar geçerim. Şöyle arkadaşlar. Vurdum. Heh. Gibi gibi arkadaşlar. Ama bu olmaz ya. Yakındayız ya arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika videomuz ne olsun? Tik çizilmiyor niyeyse arkadaşlar. Acaba ekran şeyi mi? Ne, Messi'ye geçelim abi. Ya da Joao Felix'e falan. Ronaldo ile tek tek bir kere daha deneyelim arkadaşlar hemen. Aha oldu gibi. Ya tik oldu da gol olmadı. Tiki çizerken arkadaşlar tam çizdiğinizde yavaş bir falso işareti yapın arkadaşlar. Şöyle. Bakın bu gol değil ama barajı geçti. Kaleye gitti. Şöyle biraz tersine çektik. Yok abi Messi'ye geçelim. Messi, ben Messi'nin bütün beceri antrenmanlarını yaptım da arkadaşlar. Ve şey yap. Şu an kadromda Ronaldo'nun yerine yeni Vinicius Junior gelmişti arkadaşlar bildiğiniz gibi. O Vinicius'u yüzlük e-futbol parasıyla bir denedim. Bir şansımı deneyeyim dedim. Vallahi direkt geldi. Şimdi arkadaşlar. Ay yanlış buna girdim. Güney Amerika. Hop. Ya oğlum bak. Ağzını burnunu kırarım ha. Hoppa. Arkadaşlar. Bunu deneyip bir maç atmamızı istiyorsanız kanala 15 like yeter. Arkadaşlar şimdi biraz yakın oldu da neyse arkadaşlar. Yakın olmadı da neyse. Bak Messi'ye bak abi. 10 numara vuruyor. Bak. Arkadaşlar tam tik yaptığınızda biraz indirin. Bak. Bak. Böyle değil. Bak böyle. Hemen yapayım. <gasps> Abi 90'a gidiyordu. Arkadaşlar bir dakika. Efendim.
Evet arkadaşlar, hemen geldim. Şimdi bir gol atalım da görelim bakalım arkadaşlar. Abi Emiliano Martinez'i çekmem yok mu diyecektim de yok ya. Hemen bir tane vurayım. Sizin için bir tane video vurayım. Videoyu kapatayım. Vurdum. Lan hayır, 90'a gitti. Nasıl olabilir bu? Tam 90'a işaret ettim abi. Kaleciye bak, Instagram mı, Instagram mı lan? O nasıl bir kaleci? Adına bak, belli değil. Neyse arkadaşlar. Bakın. Ya ben yapıyordum da biraz video çektiğimizde heyecanlandım arkadaşlar. Şöyle dümdüz yapıp aha böyle gibi. Evet, öyle vuracağınız arkadaşlar. Yavaştan falso vereceğiniz oraya. Yavaştan falso. Evet arkadaşlar, 11. dakikada videoyu bitiriyorum ve bu gol. Arkadaşlar tam tik yaptığınızda yavaştan falso vereceğiniz. Yavaş. Bakın. Bu niye olmadı? Oldu ama tam 90'a gitmedi. Çünkü tam ekranı çevirmedim. Son golümü atıyorum ve gidiyorum arkadaşlar. Ya abi nasıl direkt olabilir abi? Neyse abi. Hemen 5 dakika sonra dondurmacımız diyorum. Bir oyun videosu gene. Ya da PES maç videosu atacağım. Arkadaşlar ilerideki videolarda PlayStation 5'te PES 23, eFootball 2023, FIFA 23 falan oyun videoları, GTA 5 falan filan çekerim. Evet, son golümü attım ve gidiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu videoya 15 like gelirse devamını çekeceğim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz arkadaşlar.